Sefiller. Seslendiren Ümit Ünker. Napolyon'un taç giyme töreninin hazırlıkları yapılıyordu. Bir iş için Paris'e uğrayan Myriel, Kardinal Feşi'yi görmeye gitmişti. O sırada dayısını ziyarete gelen imparatorla karşılaştı. Yaşlı bir din adamının kendisini görmek istemesinden şüphelenen Napolyon birden başını çevirerek yardımcılarından birine sordu. "Bana böyle garip garip bakan bu adamı tanıyor musun?" Myriel duruşunu bozmadan cevaplandırdı. "Kralım, siz sıradan birine bakıyorsunuz. Halbuki ben muhteşem bir imparatora bakıyorum. Bundan ikimiz de yararlanabiliriz." O akşam Napolyon kardinale bu papazın adını soruyordu. Bir süre sonra Myriel dini piskoposluğuna atandığını büyük bir şaşkınlıkla öğrenmişti. Myriel şehre geldiğinde beraberinde kız kardeşini ve hizmetçisi Madame Magluvar'ı da getiriyordu. Abinden tam on yaş küçük olan Matmazel Baptistin ince yapılı, uzun boylu, soluk tenli bir kadındı. Güzel değildi. Yaşının gereği olsa gerek farklı bir özelliği vardı. Bu durum kendisine yalancı bir güzellik veriyordu. Kutsal görevlerle dolu hayatı onu sanki nura boğmuştu.